Evet efendim, yepyeni bir gün, yepyeni bir heyecan, yepyeni bir macera. Devam ediyoruz bakalım. Şimdik şuradan çöplerimizi toplayalım. İlk gün e, çöplerimizi toplayarak başlayalım efendim. Çöplerimizi toplayalım. E, ofisimizi açalım. Bugün pazar da varmış. E, ofisim hala kirliymiş. Ne kaldı başka ya? Hiçbir şey gözüküyor mu gençler? Görüyorsanız söyleyin. İçeride mi bir şey var? Burada mı bir şey var? Allah Allah. Ofis kirli diyor. Valla ben göremedim. Görebilen varsa bir söylesin. Neyse. Biz, biz arabamızı ilk olarak yıkamakla başlayalım. Şöyle satılacak arabamızı. Aa, bugün pazar, pazar da açıkmış. Bunu da halledelim. Gördüğünüz üzere azıcık paramız oldu. yirmi altı bin lira var. Bunu kaça koydum hiç hatırlamıyorum. Ama biraz paramız var. Biraz para yaptık yani. Paradan yana sıkıntımız yok. Bugün diyorum biraz ofisi geliştirelim bakalım. Nasıl bir işlem gerçekleştireceğiz ama önce şu arabamızı satalım. Şu arabayı satıp pazara gidip ondan sonra güzel bir araba alıp onu da satıp şey yapalım. Tabii efsanelerin efsanesi de yıkayalım burada. Şahin S L X. Şahin G T I ya. Şahin G T I'mizi yıkayalım. Temiz dursun. Parıl pırıl, parıl pırıl olsun. Parıl pırıl. Bu arada Ramazan'ın ilk günü bugün. Ee, hepimiz tüm İslam aleminin Ramazan'ı mübarek olsun. Ramazan ayları bizim zamanımızda çok keyifli olurdu. Ama ve lakin şimdi eskisi kadar keyifli olmuyor gibi geliyor bana. Ya da biz çok yaşlandık gençler. Ramazan olunca bir değişik olurdu ya. Ortalık bir karışırdı falan. Ya şimdi sabah yani dün markete gittim. Marketler kalabalık değil. Eskiden böyle bir heyecan olurdu, kalabalık olurdu yarın Ramazan diye ama şimdi o şey yok yani. Açık ve net söyleyeyim. Ya ben şu temizleme olayına taktım kafayı ya. Ofisin kirli diyor ya. Neresi kirli abi? Neresi? Kurbanın ona bir yer göster ya. Bir yer göster de temizleyek ya. Allah kirliliği çözemedim ya. Bu arka kısımlara mı bir şey atıldı, bir şey yapıldı? Hayır, dükkana niye müşteri gelmiyor? Bakalım şunu koymuş o satışta on sekiz bin liraya satışa koymuşum.
İlla birileri gelir ama gelmedi. Enteresan. Var mı ofise? Pis olduğu için mi gelmiyor? Allah Allah. Yani hani ne tarz bir pislik var. Baga mı girdi oyun? Ofis açık kirli. Nasıl kirli ya? Müşteri var. Ha, müşteri geldi. Gel babam. Gel babam, arabamı iyidir. Ama kir olayını çözemedim gençler. Abim arabam çok temiz. Bak ne boyası var. Biraz boyası var. Hasarı yok. Bilmem nesi yok. Bir dakika teklifi kabul ediyorum. Buyur abim, hayırlı uğurlu olsun. Ablacığım, abicim sizlere de geçmiş olsun. Geç kaldınız biraz. Hemen pazara gidelim. Araba pazarına gidelim. Güzel bir araba bulursak hemen alalım. Hatta iki tane alalım. Güzel bulursak. Artık paramız ona yetecek e, rekabette var. Şu araba ne kadarmış? Dayım sen ne kadar veriyorsun? kırk iki bin lira. Bizde var. Bizde var. Boyası hatası yok. Pazarlık yapsam kırk bin liraya alsam senin aracı dayı kırk bin liraya teklif etsem. Öf, düşünmem lazım. Maalesef aracın bu değere uygun değil. Hadi kırk bin bin beş yüze ver alalım. Tebrikler, aracım senin oldu. Hadi hayırlı uğurlu olsun gençler. Arabadan bir şey daha çıkmış, onu da satarız. Ben bu arabayı şimdi çekiciyle yolluyorum. İlk defa bu kadar yüksek kalite bir araba satacağız gençler. Heyecanlıyım. Vay be, artık klasman atladık ha. Hemen dükkana gidelim. Hemen ofise gidelim. Hemen ofisimize gidelim. Arabayı ben kullanmadım bile. Düşünün yani. Çizilir mizilir bir şey olur. Arabada herhangi bir sıkıntı yok. Bismillah be. B M W'muza bindik. Hemen arabamızı çalıştıralım. Mosu mosu da var ha. Bir denesek mi? Vay be! Araba dört dönüyor maşallah maşallah. Hadi test etmiş olduk. Tamam, o kadar lastik yakmaya yeter. Biz, biz şey değiliz. Biz ee, al satacağız. Biz esnaf atacağız. Ulan çöpü şimdi gördüm gençler. T şeyin tepesinde. Ben o çöpü nasıl alayım arkadaş ya? Açma kapama yerinin tepesinde gençler. Vay arkadaş ya, neler neler daha neler olacak ya. Hop. İstop ettim. Arabadan indim. Hemen şöyle tatlı bir fotoğrafını çekeyim tabletle. Hemen bir kamerayı aç. Şöyle çok tatlı bir fotoğrafını çek. Kaydet. Ee, bırak. Tableti bırak. Şunu Bir saniye. Heh, topla. Heh, temizledik. Heh, şimdi şunu tableti ver. Web sayfası. Satılık araba. B M W. B M W'yi satışa koy. Ee, kaça gidermiş bu? elli beş ila altmış arası ortalama bir fiyat diyor. Ee, elli sekize koyalım ya. elli sekize gider bu. Ee, hemen son çektiğim fotoğraf nerede? B M W'yi de satışa koy dedik. Haydi maşallah. Biz de arabamızı temizleyelim. Gıcır gıcır yapalım B M W'mizi. B M W. Ama İngilizler öyle B M W. Biz B M W diyoruz. Burada B M W olmuş. B M W. B M W de iyi bir arabamızdır. Alman, Alman yapımı B M W arabamız. Klasman atlamak isteyen sevgili müşterilerimiz için beklemektedir. Tek kapılı, gayet sportif, gayet güvenilir, gayet keyifli bir araba olmak durumunda. Şu kapıyı da hemen temizleyelim. Gıcır gıcır yapalım. Mis, pırıl pırıl. Ah, arabamızı temizledik o arada biz. Gelelim hurdada, hurdalık işini halledelim. Şşt, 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 şşt. Oo, hurdada da bayağı malzeme var ha. Taşmış bu. Su taşı da alırız. Ofiste müşteri var. Geliyorum abim. Geldim abim. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Ofisteki müşteri veli nimetimizdir. Hemen geliyorum. Hop. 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 Yavaş. Ezmeyin beni. Ablam. Abim mi diyeyim? Ne diyeyim ya? Ee, bu fiyatı da biraz fazla ödemek istemiyorum. Aynı fiyatı alabilirim. Hemen ödemek istiyorum zannettim. Buyur abim. Makul bir fiyata koyduk. Makul fiyatı alınca müşterilerimizin de hoşuna gidiyor. Bizim de hoşumuza gidiyor. Hemen gidelim araba pazarından yeni bir araba daha satın alalım. Araba pazarı. Hatta gitmişken iki tane falan alsak da olur yani. Dayı bu ne, Mazda mı? Bu da Jazz'dadır şimdi burada. Aa, Supra'ymış bu. Oo, Supra. Pazarlık etsem altmış bine bırakırsan alırım direkt. Abi bugün hadi dokuz olsun. <laughs> Hadi teklif et. Lan. <laughs> Supra. Ben Supra ile giderim. Gençler, Supra ile giderim. Neredeydi bizim dükkan? Onu bile unuttum. Supra. Ne oluyor ya? Vallahi. Oo, Tokyo Drift. Oo. Supra. Hop.
Supra. Geliyorum şimdi. Şöyle ufaktan yanaşalım. Bu Supra'yı satarız. Vay be. Vay be. Supra'mız da var artık. Hemen fotoğrafını çekelim. Supra kaydet. Ee, hemen arabamızı temizle. Aslında arabayı temizlemekten önce şey, ilana koyalım. Hemen ilanımıza koyalım bakalım. Satılık araba. Yatara Supra. Toyota Supra kaça gidermiş? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu seksene satarım gençler. seksen bandına satarım. seksen bine koyduk. Yeni bir özellik açtım. Ondan dolayı böyle, e, şey yapabiliyoruz. Supra, Supra, Supra. Nerede benim Supra? Supra. Satışa koy bakayım. Evet, satışa koyduk. Satıştaki arabalarımız. Vay be. Ya ne kadar Supra mupra da olsa gençler, şuradaki karizmayı elde edebilir mi? Edemez abi. Edemez ya. Bana da ne oluyor bu ara? Supralar bilmem neler. İyi, iyi pazarlık yapmayı öğrendim ya. altı yüz elli lira param kaldı cebimde oğlum. Olsun. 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 Ofiste bekleyen müşteri var. Bekleyecek. Bekleyecek. Supra'yı temizliyorum burada. Ey yavrum ey. Ablacığım çok yanlış yerlerde duruyorsun. Yani husus <laughs> geldim bilmiyorum ama yani be-, benim bir suçum günahım yok gençler. Yani hani ben bir şey yapmadım. Gördünüz. Kendisi geldi. Buyur ablacığım, <laughs> sana indirim yaparım söz. Ee, benim için fiyat yüksekti. Yok, düşmem. Düşmem. İndirim yaparım dedim. Ee, ama şunu yapabilirim senin için. Teklif ver. Harika bir anlaşma yaptı. Ablam düşerim dedim yani. Hani düşerim dedim. Yere, yerle yeksan etmem dedim. Bu arada inanılmaz zenginleştik gençler bir anda ya. Hemen pazar yerine gidelim. Hemen pazar yerine. Bu arada bir skill açtım. O skill bayağı önemli oldu şuradan. Arabanın fiyatlarını belirlediği. Ee, orada zaten görüyorsunuz direkt fiyatları veriyor diyor. Bu ne? Ya şimdi hepsini sattık. Mercedes satmaz mıyız? Tabii güzel bir paraysa. Ablacığım, pazarlık sünnettendir. altmış dört bine bu arabayı burada alır giderim. Burada alır giderim. altmış dört bine. Sigorta kutusu çıktı. Ya ben şimdi Mercedes'i kullanmazsam içimde kalır gençler. Hatta Mercedes'i kullanmışken evimize gidelim bir yatalım.
Arkadaş altımızda son model Mercedes var ama konteynerde kalıyoruz. Kaldığımız yere bakın. Gençler. Rezillik. Neyse sabah ola hayrola. İyi iyi kar etti, elde ettik gençler. Bu ne olduk biz bir anda ya? Yani hani eve hırsız gelecek olsa yani hiçbir şey çalar, arabayı çalar ya. Bu nedir ya? Araba şu an bütün araziden <laughs> daha kıymetli, daha değerli. Bir biz Discord'dan yazmış. Bakalım ne demiş. Ne demiş? Ne, nerelerdesin? Buradayım diyor ya. Tam sopalık. Şimdik arabamızı atlayalım. Arabayı çalıştıralım. Güzelce yola çıkalım. Haydi bakalım. Hop biraz dolaşalım ya arabayla. Yalnız e, açık arttırma varmış bugün. Yalnız e, bu araba şeylik değil. Söyleyeyim. Driftlik değil. Hop. Dükkan gene pis. Pislik içerisinde. Vay be. Hop. Durduk. Pardon, arabayı stop etmedik. Çarpmadık değil mi lan arabayı? Vallahi yok. Şöyle bir fotoğrafını da çekelim. Ee, dükkanı kapatmadık yalnız ha. Sil sil, bu güzel olmadı. Ha, şöyle yakışıklı durdu. Hemen şuradan tabletten e, web sayfası, satılık arabalar, Mercedes Coupe. Mercedes'i satalım. İlk önce bir resim koyalım şöyle. Bu gençler bak şurada arabanın satış e, fiyatı bul. Ortalamanın üstünde satarmışız. Yüksek fiyatmış. Ortalama diyor. Ee, doksan beş bine satarım ben bu arabayı. Hiç affetmem. doksan beş bin Türk lirasına satarım. Gençler şu an arabayı satılık listesine koyduk. O arada arabamızı bir güzel temizleyelim. Deneyimimizi kazanalım tatlı tatlı. Hem de müşterimizi bekleyelim. Ha, ofisimiz de pismiş. Onu da hemen halledelim. Temizlik imandan gelir. Heh, ofisi temizledik. Şuradan arabayı güzel bir temizleyelim.
Vallahi gıcır gıcır oldu ha. Maşallah maşallah. İçim içi de güzel. Hayır, para harcadık. Üstüne on dört bin paramız var. Bayağı kârdayız. İki arabamız var. Biri satılık asla değil. O araba bizimle beraber. En zor zamanımda bile satmadım ben bu aslanımı, Şahin G T I'ımı. Ee, ofis kapandığında da bir ofise operasyon çekeriz. Ofiste müşteri var. Tam hareket ettiğim zaman mı geliyor bu müşteri? Ablacığım buyur. Allah ablacığım, ben bunu doksan beşin altında satmayı diyorum. Ne boyası var, ne hasarı var, bilmem nesi var. Sattım gitti. Maşallah maşallah yani. Şimdi bir saniye o zaman biz bir ofisi kapatalım. Azıcık ofisimizi geliştirelim gençler. Ne diyorsunuz? Tableti al eline. Dekorasyon, yükseltmeler, fotoğraflar, liderlik sineması, ofis düzenleme modu. Güzel. Ee, şuraya beton atsam. Şuraya neden atamıyorum? Döndür. He, bir saniye şimdilik. Şu kaldırma modu ne? Duvarlar, pencereler, kapılar, destekler, süslemeler. Peki şu ay yerine. Heh. Peki gençler. Katlar. Katlar diyor. Biraz zor ya. Hepsini aç. Taşı ve sil. Sil dediğim zaman şunu silelim. Şunu silelim. Tamam. Şşş. Aa, katlar katlar. Evet. Ben şimdi katlar değil de hepsini kapa. Kat bir. Kat iki. Hepsini kapa. Kat bir, kat iki, kat üç. Hepsini aç. Tava diyor. Ofis yükseltmeleri diyor. He, alanı genişleteceğiz daha. Ne, ne, ne diyorlar? Ne diyor? Oğlum, olmaz o kadar. Tamam. Şöyle yerleri biraz daha arttıralım. Aslında ben ofisin içini kullan. Ofisin içine e, araba koyabilir miyim? Kapılar. Bu nasıl bir kapı? E, böyle bir kapı. Yani bunun içine araba koyabilme ihtimalim var. Ha, garaj kapısı var.
Hmm. Şöyle bir şey yapabiliriz o zaman. Biraz daha genişletip şuralardan bir saniye. O zaman nereye geleceğiz? Katlar. Şuradan hepsini aç. Taşı veya taşı ve sil. Ne oldu? Silme modu. Seçme modu. Ha, şöyle. Şöyle. Tabii zenginleşince hemen ofisi düzenledik değil mi? Tamam, çözdüm ben bu işi. E, o kalsın orada. Şimdi bunlar da kalsın. Ben çok uzaklaştım. Ya aslında bilgisayara falan gerek var mı ya? Bilgisayara çok ihtiyacım yok. Açık ve net. Açık ve net söyleyeceğim. Şunu alayım. Şunu dışarıda tutsam. Şöyle yapsak. Buraya araba sokarken sıkıntı yaşar mıyız? Şurada dursun ya bu. Çok da elzem bir şey değil. Koltukları alalım şöyle. Madem L koltuksun, sen şöyle gel. Sen de şöyle gel. Sen de şöyle gel. Sen şöyle gel. Sen de şöyle gel. Dizaynımız bu şekilde olsun. Hatta şöyle yapalım. Bu camı da alalım şöyle. Bunu da buraya koyalım. Tamamdır. Bu camı da böyle aldık. Şimdi duvarlara gelelim. Ee, duvarlar geri gel. Duvarlar şu duvarlardan. E, döndüremiyor muyuz? Kamerayı döndür, yerleştir. He. E, duvarı döndürebiliyor muyuz? Duvarı döndüremiyor muyuz? Duvar kendi mi yapışıyor acaba? Pencerelere gelelim. Pencereler. Ha bak, buraya direkt yapışıyor. Buraya yapışmıyorsa şunlar çok yakın. Bir saniye o zaman. Hemen taşıma işlemine gelelim. Şunları şimdilik şuraya koyacağım. Tamam mı gençler? Duvara geleceğim. Ha, ondan dolayıymış. Tamam. Şurayı şöyle yaptık. Şimdi gel. Şimdi taşıyacağım. Ee, taşı veya sil. Hop.
Nasıl döndürdük bunu ya? Şöyle. Şöyle. Şu koltuğu da şöyle koyalım. Köşeye şöyle yerleştirelim. Bunu da şu şekilde yerleştirdim. Tamam. Evet. Şimdi devam edelim. Üst katlara şöyle tatlı tatlı yerleştirelim şunları. Hatta şuradan taşı veya sil. Şunu şuraya taşıyalım. Şunu şuradan geri dediğim zaman şey mi? Silmek. Sildim. Taşı veya sil dedim. Şunu aldım. Şöyle koydum. Bunu aldım. Böyle koydum. Ee, şunu şöyle koyacağım. Bunu böyle koyacağım. Şimdi gel geri. Kapılar. Bu nasıl? bin beş yüz lira diyor. Bu nasıl? Ya benim merakım şuradan araba sokabilecek miyim? Bu da çok kötü durdu gençler. Ne diyorsunuz? Bu olmadı ya. Şunu sileceğim. Çok kötü durdu bu. Şunu dene. Bu da kötü durdu. Şunu deneyeceğim. Ha, bu daha güzel durdu. Daha şık duruyor. Bir de şöyle dursun. Süper. Tamamdır. Biraz paramız gitti ama olsun. Ee, bunlar açılmıyor mu? Ya bunlar açılmıyor mu? Bunlar kapı değil mi? Ee, nerede? Dekorasyon değil. Hayır, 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 hayır. Tablet, e, dekorasyon yükseltmeler, ofis düzenleme modu. Ben bunları direkt sileceğim ya. Böyle olsun.
Buradan direkt sokarım ben arabaları. Gelin geldi bu buraya. Düzenleme modu, taşı ve sil. Çöpümüzü şöyle koyalım. Evet. Ofis kapalı. Ofisimizi de bu şekilde düzenledik gençler. Ne yapalım? Bir videomuzun daha sonuna gelmiş olalım. Ofis düzenlemeyi de gördük. Paramızı da güzel paralar elde etmiş olduk. Ne yapıyoruz şimdilik? Kendimize iyi bakıyoruz ve hoşça kalıyoruz. Sakın ha sakın kimseyi üzmüyoruz. Tam vaktinde de hava